Herkese selam, ben Tunan. Bu videoda sizlerle replika bir Samsung Galaxy Buds Live kulaklığının kutu açılışını ve incelemesini yapıyoruz. Kulaklığı satın almak isteyenler açıklama kısmına bıraktığım linkten satıcı ile iletişime geçebilirler. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kulaklığın kutusu bu şekilde. Ön yüzeyinde bir kabartmalı resmi bulunuyor kulaklıkların. Burada da bir Buds Live yazısını görüyorsunuz. Üzerindeki jelatini söktüm parlamasın diye. Alt tarafında bu şekilde seri numaraları ve barkodu bulunuyor. Arka yüzeyinde ise kulaklığın çeşitli özelliklerine yer verilmiş. Ergonomik bir yapıya sahip olduğunu, altı ila yirmi bir saat arasında oynatım süresine sahip olduğunu, üzerinde bulunan üç adet mikrofon sayesinde daha temiz görüşmeler yapabileceğinizi, ayrıca kulaklığın aktif gürültü engelleyici özelliğe sahip olduğunu da burada görebilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi Sound by A K G, yani Samsung'un A K G kulaklıklarını hepiniz biliyorsunuzdur. Ayrıca kutu içeriğinde de burada bahsedilmiş. Zaten hep beraber kutu içeriğini göreceğiz. Burada da dışarıdan gelen gürültüleri yüzde doksan yedi oranında azalttığına dair bir ibare koyulmuş. Gelin hep birlikte kutu içeriğine geçelim. Burada bir etiketi bulunuyor. Üzerinde de bir Q R kod var. Samsung'un etiketi gibi duruyor. Kulaklığı ilk olarak açtığımızda bizlere böyle bir içeriğinde kullanma kılavuzu ve ayrıyeten bu şekilde kartlar olan bir kutu karşılıyor. Burada I M E I seri numaralarımız var. Burada bir küçük kutu var. Küçük kutunun içerisinde ise bizleri bir Type-C kablo karşılıyor. Çünkü kutu içeriğinde de öyle yazıyordu. Type-C kablo bu şekilde, e, yaklaşık olarak yirmi santimlik bir kablo ama kısa kablolar daha iyi iş görüyor. Bunu söyleyebilirim. Kulaklığın haricinde kutu içeriğinde başka herhangi bir şey bulunmuyor. Kulaklığımızın parlak bir yüzeye sahip, ayrıca, e, gerçekten malzeme kalitesi olarak etkiledi diyebilirim sizlere. Kapağının açma ve kapatma hassasiyeti de oldukça güzel. E, mıknatısı ve menteşesi gayet güzel çalışıyor diyebilirim. Yani, e, uzun süreli kullanımlarda da bizleri gayet, e, yeterli seviyede tutacaktır. Üzerinde Samsung Sound by A K G yazısını görebiliyorsunuz. Arka tarafında Type-C şarj girişini görebiliyorsunuz. Alt tarafında ise çeşitli özelliklerine yer verilmiş. beş yüz miliamperlik bir bataryaya sahip olduğunu burada görebiliyorsunuz. Kutu içeriğinde de sağ ve sol olarak kulaklıkları görebiliyorsunuz ki kulaklıkların yapısı oldukça güzel. Burada iki adet hoparlörü bulunuyor. Ayrıca burada üç adet mikrofon dedikleri mikrofon bulunuyor. Gürültü engelleyici için ve telefon görüşmeleriniz için oldukça etkili olduğu söyleniyor. Kulaklıkların malzeme yapısı da gayet, e, yeterli geldi şu an. Üzerinde görmüş olduğunuz gibi silikonları da var. Gerçekten, e, güzel duruyor. Giriş seviyesi ve orta seviye diğer kulaklıklara göre güzel bir kulaklık.
Kulaklığın yapısı genel anlamda bu şekilde. Malzeme kalitesini oldukça güzel buldum. Manyetik hassasiyeti de oldukça iyi. Yani bu şekilde direkt kulaklıklar kutuya yapışıyor ve ters çevirdiğinizde düşmeyecek şekilde yapılmış. Gelin hep birlikte kulaklığı telefona bağlayalım. Sizlerle bir ses deneyimi yaşayalım. Yani en azından ben kendim bir müzik dinleyeyim ve e, kulaklığın ses seviyesinin yeterli olup olmadığını sizlere aktarabileyim. Şu anda sesimi Galaxy Buds Live'ın üzerindeki mikrofonlardan duyuyorsunuz. Görüşmelerinizde ise ses seviyeniz ve ses kaliteniz karşı tarafa yine bu şekilde iletilmiş oluyor. Kapalı bir ortamda ses kalitesi bu şekilde. Kulaklığın hemen telefonla eşleşmesini görelim. Kapağını açtığımızda direkt Bluetooth üzerinden yeni cihaz eşle diyerek Galaxy Buds yazısını görebiliyorsunuz. Galaxy Buds Live'a direkt bu şekilde eşleşip e, burada çağrı geçmişinize ve kişilerinize erişebilsin mi diyor. Yani bunlara izin vermeniz gerekiyor ki telefon görüşmelerini yapabilin. Evet, kulaklığın kutu içeriği bu şekildeydi. Kulakta duruşu da gayet güzel duruyor. Yani görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. E, kulaklığın kutusunu isterseniz kablosuz bir şekilde de şarj edebiliyorsunuz. Eğer ki bir kablosuz şarj pediniz varsa üzerine koymanız yeterli. Type-C üzerinden şarj aldığı gibi kablosuz olarak da şarj alıyor. E, kulaklıkların üzeri dokunmatik, yani dokunmatik hassasiyeti gerçekten güzel. Sağ kulaklığa bir kere bastığınızda şarkıyı durduruyor. İki kere bastığınızda sonraki şarkıya geçiyor. Üç kere bastığınızda ise ses seviyesini yüzde beş yüzde beş arttırıyor. Ee, sol kulaklıkta da tam tersi oluyor. Tek basım yine şarkıyı durduruyor. İki basımda bir önceki şarkıya, üç basımda ise ses seviyesini yüzde beş yüzde beş kademe ile azaltabiliyorsunuz. E, kulaklıklar yüzde yetmiş beş ses seviyesinden sonra dışarıya ses vermeye başlıyor. Ancak e, silikon uçlu bir kulaklık olmadığından dolayı bu tarz kulaklıklarda bunlar normal. Ee, üzerindeki üç tane mikrofon sayesinde telefon görüşmelerinizde sesiniz karşı tarafa oldukça net bir şekilde gidiyor diyebilirim sizlere. Özellikle kapalı ortamlarda, e, dışarıda biraz sesli ortamda ise anlaşılabilir derecede konuşuyorsunuz. Dışarının ses seviyesi yükseldikçe ise görüşme kaliteniz tabii ki de azalmaya başlıyor. Ancak e, bu yüzde doksan yedi oranında dışarının seslerini kesmesi gibi bir durum söz konusu mu? Yani tam olarak anlayamadım onu ama müzik dinlerken veya kulağımdayken dışarıdan gelen sesleri e, kesiyor diyebilirim. Hatta şu an belki de bağırıyor olabilirim çünkü kulaklıklar kulağımda ve e, kendi sesimi e, net duyamıyorum açıkçası. Yani demek istediğim şey şu: kulaklıklar replika bir kulaklığa göre oldukça başarılı diyebilirim. Tiz seslerde bas seslerine göre daha iyi diyebilirim sizlere. Ancak equalizer ayarlarıyla bu durumu sizler değiştirebilirsiniz. Bu kulaklığı kulağınıza taktığınızda ve bağlantı işleminde connected sesi, e, bağlantıyı kestiğinizde ise disconnected sesi geliyor. Kulaklığı beş dakika kadar kullanmadığımız zaman, herhangi bir işlem yapmadığımızda kendini uyku moduna alıyor ve gücünü kapatıyor diyebilirim. Sonrasında ise tekrar e, açılıp e, medya oynatımına devam edebiliyorsunuz. E, malzeme kalitesi olarak kablosuz şarj özelliğinin bulunması e, dışarıdan gelen sesleri yine kesiyor diyebilirim ve ses kalitesi olarak da replika bir kulaklığa göre yani bu kadar fazla özellik bulundurması gayet yeterli diyebilirim sizlere. Açıklama kısmına bıraktığım linkten satıcı ile iletişime geçebilirsiniz. Ayrıca bu tarz videoların devamı için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.